Arkadaşlarımız, bakanlık temsilcilerimiz ve basın bu güzel günde Mali Genel Kurulu bir an önce yapıp Sayın Cumhurbaşkanı saat 2'de Sakarya'ya geleceğinden dolayı hızlı geçmek istiyoruz. Bu bir mali genel kuruludur. Bir yıllık arkadaşlar icraatının hesabını verecekler. Siz de onaylayacaksınız. Bunun başka yolu yok. Ben gündemi okuyorum. Genel kurul toplantısının açılışı ve başkanlık divanının oluşumu, İstiklal Marşı ve saygı duruşu, Yönetim Kurulu 2014 yılı faaliyet raporu, denetim kurulu raporunun okunması, raporların hesapları, müzakeresi ve kabulü, yönetim ve denetim kurulu ayrı ayrı ibrası, menkul ve gayrimenkuller üzerinde yönetim kuruluna yetki verilmesi, 2015 yılında çıkan yapılandırmanın kabulü, denetim kurulu üyesi 2 yıl için 2 asil 2 yedek, 24 Eylül 31 Ekim arasında demin söylediğim yapılandırma af kapsamına soktuğumuz torba yasadaki gecikmeye giren arkadaşlarımızın faizlerini sıfır faize taksitlendirip ödemelerinin bu genel kuruldan geçmesi gerekiyor. Çıkan ve çıkan ortaklar hakkında karar alınması ve dilek ve temenniler. Gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi başkanlık divanı, açılış başkanlık divanı seçimi yapıldı. Sizleri geçmişlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyoruz. Buyurun. İki raporu da müzakereye açıyorum. Bu raporlar hakkında konuşmak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre yönetim kurulu ibra edenler lütfen işaret buyursun. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Aynı şekilde denetim kurulu ibra edenler lütfen işaret buyursun. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddeye geliyor. Aynı bu yaptığınız ibrayı diyor. Ben ikisini de sundum ve kabul ettiniz. Beşinci maddeye geçiyorum. Menkul ve gayrimenkuller üzerinde konkordato yönetimine ihtiyaç görülmesi halinde yetki verilmesi. Bunu her zaman gündeme koymuşuzdur. İhtiyaç görüldüğü halinde bilgisayarda her ortamda masrafın yapılması anlamı çıkar bunlar. Bu maddeyi de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. 2015 yılı yönetim kurulu üyeleri ve denetim kurulu üyelerinin huzur ve hakları ve yolluklarının belirlenmesi. Bunu şöyle izah edeyim. Merkez Birliğimizin uygulamaya koyduğu, dağıttığı plasmana göre fark koyacaksınız. Yani dağıttığınız plasman üzerinden huzur hakkı alabilirsiniz, yolluk alabilirsiniz. Bu da Ankara'nın talimatıdır. Bu maddeyi de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 2015 yılı tahmini bütçenin okunması. Kısa başlıklar halinde. Tamam başkanım.
Kıymetli misafirler, hepiniz kongremize hoş geldiniz. Bir yıllık yatırımımızı, harcamamızı, tutumumuzu hepsini oyladınız. Bundan dolayı bu güvene layık olmaya çalışacağız. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle bizim bir ay önceden kongre tarihleri alınır yasa gereği. Bugünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın gelmesi, bizim kongremiz aynı güne çakışması bizle alakalı değil. Önce onu bir söyleyeyim. Hani şey gibi olmasın sanki aynı güne çakışmış gibi. Biz kanun gereği kongre kararlarını bir ay önceden almak zorundayız. Onun için çakıştı. Kısa da tutmaya çalışıyoruz. Bir an önce gitmek isteyen arkadaş varsa katılsın diye. Bir de belediyenin, belediye başkanının ve meclisin, oda başkanlarının da katılımıyla, teklifiyle geçen gün alınan bir belediye meclis kararını ben kooperatif başkanı, yönetim kurulu ve kooperatif üyeleri olarak takdirle karşılıyoruz ve arkadaşları da tebrik ediyoruz. Neydi bu karar? Marketler zinciriyle ilgili biliyorsunuz bir işte çok bir marketleşme var Akyazı'da ve şehir merkezlerinde park yeri şu bu aranmadan da böyle bir açılmalara müsaadeler edildi. Son alınan karar bundan sonra edilmeyeceği yönünde. Bu konuda belediye başkanının ve o karara imza atan meclisi ve bu karara da zorlayan oda başkanı, odaları da kutluyorum, teşekkür ediyorum. Son günlerde bir de gördüğüm, benim izlediğim ve de takdir ettiğim, desteklediğim oda başkanlarımızın birlikteliğinden onur duyuyorum. Son günlerde oda başkanlarının birbirlerine verdiği destek, Akyazı için bir şeyler yapmak için mücadelelerinde takdirle karşılıyorum. Kooperatif olarak, yönetim olarak, kooperatif ortakları olarak arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu birlikteliği de bozmayın diyorum. Bu itibarla geldiniz, ayağınıza sağlık. Bizi akladınız, Allah razı olsun. Güveninize layık olmaya çalıştık. Bundan sonra da görev olduğu müddetçe layık olmaya çalışacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.